Profesyonel güreş gerçekten çok zor bir spor. Hem mental açısından hem de fiziksel açıdan. Sakatlıklar olsun, bu işin çeşitli zorlukları olsun, aşılması güç bir engel. Mental olarak bu işi devam ettirip bir savaşçı edasıyla kariyerine devam eden, iyiye sürüklenen güreşçiler var. Ama bunun tam tersi olarak kendi içinde boğulan, hem ailesine hem de kendine zarar veren, güreşin karanlık tarafına yönelen güreşçiler de var. Bugün sizlerle beraber o güreşçilere göz atacağız. O güreşçilerin psikolojik olarak nasıl çöktüklerini, kendinden nasıl uzaklaştıklarını konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
İlk güreşçimiz tahmin edebildiğiniz üzere Jeff Hardy. Jeff Hardy'nin buhranlı mentali birazcık da 13-14 yaşlarına dayanıyor. O yaşlarda yaşadığı ailevi sorunlar, ayrıyeten gerek çevresi, gerek arkadaş çevresi, gerek ailesinin çevresi, sahip olduğu anarşizme sürükleyen ortam onu birazcık da böyle kuralların dışına iten, aykırı olan, birazcık da kendi bedenine bakmayan birisi olarak karşımıza çıkardı. Jeff Hardy'nin ilk yabancı maddelerle tanışması birazcık da 14-15 yaşlarına dayanıyor yine. 15 yaşında Omega adlı kendi küçük şirketini kuruyor Jeff Hardy ve burada ekibiyle beraber ekstrem maçlara çıkıyor ve kendini o şekilde güreş bakımından geliştiriyor. Bu dönemlerde bedeninde yaşadığı sıkıntılar, yani bedenini çok fazla zorlaması onu ağrı kesicilere bağımlı ediyor. Zamanla bu bir üst seviyeye daha çıkıyor. Indie zamanlarında 18 yaşlarında bedenini çok daha fazla zorlamaya başlıyor. Yavaş yavaş böyle indie'lerde ilerleyip WWE ismini duyurmaya başladığı seneler bu seneler. WWE'ye geldikten sonra bu ağrı kesici bağımlılığı maalesef paranın da gelmesiyle, birazcık rahatın da gelmesiyle uyuşturucu bağımlılığına dönüşüyor. Uyuşturucunun yanında alkol bağımlılığı gibi birçok farklı kötü alışkanlık da Jeff Hardy'ye yükleniyor. Jeff Hardy ringde yaşadığı sorunları, bedeninde yaşadığı sorunları, yorgunluğunu birazcık da uyuşturucuya kaçarak atmaya çalışıyor. Ama bunu yapabildiğini düşünse de, yani bunun doğru olduğunu düşünse de zamanla bunun doğru olmadığını anlayacaktı. Jeff Hardy çok başarılı bir güreşçiydi. WWE kariyerinin ilk kısımları cidden gayet başarılıydı. Koskoca bir neslin sesi olmuştu. Ama Jeff Hardy sırf uyuşturucu bağımlılığı artık bambaşka bir seviyeye çıktı çünkü. Tutuklanmaya kadar gitti. Yani uyuşturucu bulundurmak, ayık gezmemek bambaşka bir seviyeye ulaştı Jeff Hardy. Bağımlılıkları bu seviyeye ulaştığında kariyerinin en tepe döneminde olan Jeff Hardy WWE'de onu seven yüz binleri, milyonları da geride bırakarak WWE'den kovuldu. Bu Jeff Hardy için bir ders olmasını bekliyorsunuz değil mi? Ama hayır. Bu olaydan sonra Jeff Hardy TNA'ye gitti. TNA'nin rahat ortamını fırsat bilen Jeff Hardy kendi üzerine çok daha fazla gitmeye başladı. Bu kendi üzerine gitme olayı daha çok ringde değil. Yani geçmişteki gibi vücudun üzerinde çok daha fazla gitmiyordu Jeff Hardy. Tam tersine kafasına kafasına daha çok gidiyordu. Bambaşka uyuşturuculara başlıyordu.
Artık hayati risk bulunduran maddeler kullanmaya başlıyordu. Alkol bağımlılığı bir bambaşka bir seviyeye ulaşmıştı ve artık Jeff Hardy 7/24 sarhoştu. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bir neslin WWE dışı olabilecek en büyük maç olarak gördüğü Sting vs. Jeff Hardy maçı gerçekleşecekti. Ve Jeff Hardy bu maça bildiğiniz gibi sarhoş çıktı. Birkaç sene önce koskoca güreş camiasının efsanesi olan Jeff Hardy artık ayık gezemeyen bir ayyaş olmuştu. Bir üstü değildi cidden. TNA'de yaşadığı sorunlar, rehabilitasyon denemeleri, sonra tekrardan uyuşturucuya düşmek, sonra iyileşince bu sefer farklı bağımlılıklara gitmek, sonra tekrar uyuşturucu falan filan derken bu döngü birazcık devam etti. WWE yönetimi popülaritesini kullanabilmek için 2017'de WrestleMania 33'te onu tekrar kadrosuna kattı. Ama çok geçmeden 3 sene sonra yine uyuşturucu yüzünden, yine polisle arasının kötü olmasından dolayı WWE'den kovuldu. Ardından AEW'de hayat bulmaya çalıştı. Ama bu sefer AEW'da direkt tutuklanıp cezaevine yollanınca, yani AEW kariyerinde bildiğim kadarıyla uyuşturucu etkisinde araba kullanmaydı. Uyuşturucu bulundurmak da olabilir. Neyse işte bu suçu işledikten sonra, hapse düştükten <laughs> sonra çıktığında artık AEW kontratı onun için yırtılmıştı. Bu dönemde babasını da kaybetmişti. Zaten hayatının, kariyerinin 20 senesini acılardan kaçmak için uyuşturucu kullanan bir insan olarak geçiren Jeff Hardy artık çok çok daha fazla uyuşturucunun üzerine düşmüştü. Birkaç sene sonra artık çevresinde bulunan her insanın ona bir şeyler söylemesiyle, her insanın onu kaldırmaya çalışmasıyla zar zor da olsa uyuşturucudan birazcık kendini soyutlayabildi. 2025 yılına geldiğimizde kendisi böyle meditasyon kafaları, kendini rehabilite etmeye çalışan bir adam olarak karşımıza çıktı. Şu an TNA'de güreşiyor. Yani ayık geziyor diyebilirim şu an. Ama geriye dönüp baktığımızda koskoca bir gençlik, koskoca bir kariyer uyuşturucu yüzünden, maddeler yüzünden, alkol bağımlılığı tarzı bağımlılıklar yüzünden paramparça olmuş durumda. Buradaki asıl olay Jeff Hardy'nin dümdüz uyuşturucuya düşmesi değil. Jeff Hardy'nin güreşçi olma yükünü taşıyamayıp güreşçi olmanın acısını, daha doğrusu zamanla biriken ağrıları uyuşturucu kullanarak egale etmeye çalışması, uyuşturucu kullanarak bunlardan kaçmaya çalışmasıydı.
Sıradaki ismimiz Jake the Snake Roberts. Bildiğiniz gibi bu adam zaten hep beklentilerin altında kaldı. Yani beklentilerin altı dediğim şirket tarafından beklentilerin altında kullanıldı. Hiçbir zaman ana kemer alamadı. Ana kemer alması en çok istenilen kişiydi o dönemler. Çok güzel bir heel'dı. Yılanla ringlere geliyordu ama maalesef olmadı. Birazcık bu adamın derinliklerine inelim. Jake Roberts çocukluğundan kalma travmaların izlerini hayatının her bölümünde taşıyan bir insandı. Küçükken yaşadığı istismarın izleri onu her ortamda aşağılık ve yetersiz hissettiriyordu. Yani bu zaten şu anda çevremizde de çok yaygın olan bir şey. Gerçekten çok üzücü. Şimdiki yetişkinlerin önceki çocukların yaşadığı ve atlatamadığı bir olay bu. Hayatınızın her yerinde hissedilir. Travmalar tetiklenir yani. Bu yetersizlik hissi de zamanla onu listeye almamıza sebep oldu. Jake güreş kariyerine başladı. Yani başta her şey normal gözüküyordu. Kendine bir amaç edinmiş ve bu amaç uğruna uğraşıyordu. Zamanla ünlendi Ve kendini en büyük güreş şirketlerinde buldu. Ama kendi içinde o yetersizlik hissini asla aşamıyordu. Bu durum onu steroid başta vücuduna anormal dozda birçok farklı ilaç enjekte etmeye başlamasına sebep oldu. Bu arada kısa bir not geçeyim. Steroidler, yani anabolik steroidler, bu tür ilaçlar insanların psikolojisini ve kendi vücudunu kötü yönde etkiliyor. Dayanılmaz vücut ağrıları, dayanılmaz baş ağrıları kazandırmıştı bu ilaçlar kendisine. İşin kötüsü de bu baş ağrılarını durdurmak için de uyuşturucuya başlamıştı. Hikayesinin gerisi çok da bulanık değil. İlaç, güreş, uyuşturucu döngüsü. Jake Robertson zamanı gelince güreş işini bu döngüden çıkarsa da 15 sene kadar bu döngüyle yaşadı. Bu döngü ona bipolar bozukluk, manik depresyon, alkol bağımlılığı ve birçok olumsuz şey kattı. Birçok kez intihar etmeyi denedi. En son 2015'te de başarısız olunca Diamond Dallas Page eski güreşçinin yardımıyla tedavi oldu ve tüm bağımlılıklarını teker teker bıraktı. Şimdilerde ise geçmişi sorulduğunda bağımlılık beni mahvetti diyor ve güreşin ona miras olarak bıraktığı serveti bağımlılıktan kurtulma derneklerine saçıyor. Yani önceden yaşadığı şeyleri diğer insanlar yaşamasın diye şu anda uğraşıyor, yardım derneklerine bağış yapıyor. Aynı zamanda bu çocuklara öncü oluyor. Bir idol olarak görmelerini sağlıyor kendisini.
Üçüncü güreşçimiz yine çoğunuzun bildiği bir isim Chris Benoit. Chris Benoit'ın hikayesi güreş kariyerinin öncesinde birazcık dayanmıyor. Yani güreş kariyerinden önce adamın hiçbir sorunu yok. Ama Chris Benoit birazcık mükemmeliyetçilik duygusuyla güreşe başlıyor. Ve kendini geliştirmeye adıyor. Yani hayatını güreşte kendini geliştirmeye adıyor. Chris Benoit zamanla bu hedefine ulaşıyor. Kendini geliştiriyor. WWE'ye geliyor. WWE'nin en tepe güreşçisi oluyor. WrestleMania Main Event'i kazanıyor. Ama bu kadar ihtişamın arkasında Chris Benoit'i bitiren bir olay vardı. Bu olay aynı zamanda onun mentalite olarak çökmesine, tabiri caizse delirmesine sebep olacak olaylar silsilesiydi. Şöyle anlatayım. Chris Benoit evet kendini hep geliştirmek istiyordu. Hep çok daha iyi güreşmek istiyordu. Hatta şu an objektif olarak bakan güreş fanları Chris Benoit'in ring içi bakımından tarihin en iyi güreşçilerinden birisi olarak görüyor. İlk ona koyuyorlar. Ama bunun bir bedeli vardı. Chris Benoit kendi bedenini inanılmaz derecede zorluyordu. Özellikle de kafa kısmını. Flying Headbutt diye bir hareket var. Ve Chris Benoit bu hareketi kariyeri boyunca finisher olarak kullanıyor. Bu hareket zamanla yani yapa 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 Chris Benoit bu arada bu hareketi değiştireceğim diye birazcık da yanlış yapıyor. Yani güreşinin bedeninin birazcık da arkasına düşüyor kafası. Yani böyle ola ola o kadar fazla darbe alıyor ki Benoit kafasına, beyni hasar almaya başlıyor. Beyni hasar aldıkça zamanla kişiliği, karakteri öyle bir değişiyor ki adam tam anlamıyla manyak hale geliyor. Bambaşka bir depresyon evresine geçiyor. Yani akıl sağlığını zamanla kaybediyor. Tabii sadece bu hareket değil. Yani kendi tercihleri değil. O zamanlar güreşteki çoğu spot şeydi. Yani mesela sandalyeyi kafaya vurmaktır, hareketlerin çeşitliliğidir vesaire. Güreşçiler kafa kısmına çok darbe alıyordu. Ve CTI denen bir olay ortaya çıkıyordu bunun sonucunda. Darbeye bağlı hafıza kaybı, dengesizlik vesaire. Şöyle söyleyeyim. Chris Benoit vefat ettiğinde malumunuz bu videoda çok fazla konusuna girmeyeceğim.
Malum cinayetleri işledikten sonra, intihar ettikten sonra otopsisinde şöyle bir şey görüyorlar. Bu CTE dediğimiz olay öyle bir seviyede ki beyni o kadar fazla hasar almış ki Chris Benoit'in beyni 85 yaşındaki bir Alzheimer hastası gibi çalışıyormuş. Sırf bu yüzden zaten karısını ve kızını öldürüyor. Yani güreşteki fiziksel acının mental acıya çevrilmesinin en büyük örneği Chris Benoit'dir.
Evet, sıradaki ismimiz Kurt Angle. Kurt Angle olimpik güreşte yaşadığı boyun travmalarının ve sakatlıklarının ardından profesyonel güreşe geçmiş bir isimdi. WWE kariyeri boyunca gayet parlaktı. Ana kemerler kazandı. Gerçekten herkesin kıskandığı bir kariyere sahipti. Aynı zamanda şöyle bir şey var. Çoğu güreşçi adamın teknik kısmını bildiği için onu örnek alarak hareket ediyor. Yani adam her hareketin her böyle ayrıntısına kadar tekniğini biliyor. Minder güreşten geldiği için de aynı zamanda bu hareketleri güzel bir şekilde ring içinde bize yedirebiliyordu. WWE efsanesi olmuştu bu sayede. Ama TNA'ye geçtikten sonra TNA kariyeri yine başarılı olsa da TNA kariyeri boyunca birçok farklı iz bırakacaktı. TNA'nin ağır temposu ona hiç iyi gelmemişti. WWE döneminin son zamanlarından kalma boyun sakatlıkları tam iyileşmeden güreşiyordu. TNA'deki maçları dolayısıyla kafasına devamlı darbe alıyordu. Öyle acı verici boyun ağrıları çekiyordu ki Vicodin kullanmaya başlamıştı. Vicodin tabiri caizse adamı vuran bir ağrı kesiciydi. Ve Kurt Angle bu dönemde bu ilaca bağımlı oldu. Zaman geçtikçe vücudunu ve onun tabiriyle kafasını ayakta tutmak için birçok farklı ilaca bağımlı olmuştu. Sinir hastalığı gelişti. Paranoyaklık baş gösterdi. Delirmeye iki adım uzaktaydı. Son çare TNA'den ve güreşten biraz daha uzak kalmak istedi. Kendini toparlamak istedi, köşesine çekildi ve eski dönemlerini özlediği için biraz da güreşten uzaklaşmak zorunda kalmıştı. Kurt Angle bu dönem için ayık olduğum tek an ringde olduğum an diyordu. WWE WrestleMania 35'ten sonra, yani emekli olduktan sonra onu bir dizi depresyon daha bekliyordu. Artık o kadar bunalmıştı ki mental açıdan da kendini bayağı kötü hissediyordu. Erken de emekli oldu bildiğiniz gibi. Kendini işe yaramaz hissediyordu. Geçmişte yaşanan kafa travmaları o dönemlerde baş gösteren hafıza kayıplarına, el ve ayaklarının kontrolsüzce titremesine ve vücudunun bazı yerlerinde his kaybı oluşmasına sebep olmuştu. Kurt Angle bir şekilde bu dönemi atlattı. 2019'da Baron Corbin'le bir emeklilik maçı da yapmıştı. O maçı da kaybetmişti. Ama son kez de olsa Kurt Angle'ı iyi bir şekilde bir maçta izleyebilmiştik. Onun için de çok mutlu olmuştuk. Bugünlerde emeklilik hayatını mutlu şekilde yaşıyor. Ama baktığımızda güreş tarihinin en iyilerinden biri olmasının bedelini yıllar boyunca çok korkunç bir şekilde ödemiş diyebiliriz. Hem kafa travmaları olsun, hem yıllar boyunca yaşadığı sakatlıklar olsun. Kendini yıpratmış. Aynı zamanda güreşe çok erken ara vermek ve bırakmak zorunda kalmıştı. O prime dediğimiz 2002-2001 yılındaki gibi olsaydı, öyle devam etseydi, aynı zamanda WWE'de kalsaydı Büyük ihtimal şu anda kemer sayıları, ana kemer sayıları gördüğümüz bütün böyle baba isimlerle eşit olacaktı. 10-11'i geçerdi diye düşünüyorum ben. Ama bu sebeplerden dolayı da Kurt Angle bu listede mevcut. Evet, listemiz bu kadardı. Videoyu özetlemek gerekirse güreşçilerin ring içinde olsun, ring dışında olsun yaşadığı zorlukları ve acıları hem bağımlılıklarla hem de kötü alışkanlıklarla bunları kafalarını resetlemek için kullandıklarını görmüş olduk. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Güreşte kalın. Allah'a emanet.